Aslında hepimizin çevresinde bu rahatsızlıklarda olan kişiler var değil mi arkadaşlar? Boyun bel fıtığı olan, dizde sıvı kaybı olan, eklem ağrıları olan kişiler bizim karşımıza gelir. Sizler bazen hemen özelden yazarsınız. Ne versem, ne söylesem. Aslında biliyorsunuzdur ama bazen de emin olmak istiyoruz. Bilir kişiden tasdik almak istiyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu dört kalem ürünü rahatlıkla karşı tarafa eklemlerinde soru olan, bel ve boyun fıtığı olan, dizinde sıvı kaybı olan, eklem ağrıları olan, eklem romatizması olan kişilere verebilirsiniz. Peki bu ürünleri neden vermeliyiz? Neden bu ürünleri kullanmalılar? Bence kolajenimizle başlayalım. Çünkü bir kolajen furyası var ki herkes kolajen kullanmalı diyoruz, kullandırmalı diyoruz ve çevremizde birisi yanımıza geldiğinde kolajen kullanıyor musun dediğinde mutlaka kullanıyorum, buradan aldım, şuradan aldım diyor. Aslında kolajendeki en önemli nokta elde ediliş şeklidir. Kolajenin elde ediliş şekli çok önemlidir. Deniz ürünlerinden mi elde edilmiş yoksa sığır ürünlerinden mi elde edilmiş? Bu çok önemli bir unsur. Bunu karşı tarafa sorabilirsiniz. Deniz ürünlerinden elde edilmiş olan kesinlikle tavsiye edeceğimiz kolajenlerdir. Çünkü deniz ürünlerinden elde edildiği zaman %100 hemen nükseder, vücudunuza hemen yayılır. Cildinizin gerildiğini, ağrı eşiğinizin azaldığını fark edersiniz. Kendinizde bir farkındalık olduğunu fark edersiniz. Aslında buradaki kolajenle alakalı size şöyle de bir soru gelirse bunun altını çizmek istiyorum. Bana öyle bir ürün ver ki, bir ürün ver. Bağışıklık sistemimi güçlendir, saçlarım çoğalsın, tırnaklarım güçlensin, cildim gençleşsin, parlak olsun, eklem ağrılarıma da iyi gelsin denildiğinde kesinlikle hidroliz kolajenimizi önerebilirsiniz. Kullanımı ise gece yatarken mutlaka bir tane, zaten gece yatarken aç oluyorsunuz. Gece yatarken alınız. Çünkü gece yatarken kullandığınızda cilt, her zaman söylüyorum ben, 11 ile gece 2 arasında cildimiz yenilenir. Eklemlerimize iyi gelirken cildimizi de kesinlikle ihmal etmemiş oluruz. Kas ve eklem ağrılarında kolajen çok önemli rol oynuyor. Eğer ki kişinin ağrı eşiği çok fazlaysa, dayanamıyorsa ağrılarına, ben bir müddet sabah akşam veriyorum arkadaşlar aç karnına. Kişi rahatladıktan sonra yine gece yatarken bir taneye düşürebilirsiniz kolajenimizi.
Yine mesela cilt ürünlerini anlatırken ilerleyen dönemlerde ben hep bunun devamını anlatmaya çalışacağım sizlere. Cilt ürünlerini anlatırken de biz bu kolajeni yazacağız buraya. Cilt ürünlerinden neyi kullanayım, cildim nasıl güzelleşsin dediğinizde yine kolajenimizi yazacağız. Bundan bilginiz olsun. Ama eklem ağrısı için, bel boyun fıtığı için ve dizdeki sıvı kaybı için ağrı eşiğini azaltmak adına rahatlıkla kolajenimizi kombinleyebilirsiniz. Ama asıl mesela bu tip rahatsızlıkla gelen birisine birinci vereceğimiz ürün bizim joint komplekstir bildiğiniz gibi. İçerisinde kolajen, hyaluronik asit, MSM dediğimiz kükürt ak günlük olan kireçlenmede ve kas ağrılarında birebir, dizde sıvı kaybında birebir sonuç aldığımız bir üründür Joint Complex. Ben de bir bel fıtığı hastasıyım ama artık hastasıyım diyemeyeceğim çünkü ben yendim. Nasıl yendim? Zaman zaman ters bir harekette bulunduğumda ben de hemen bir Joint Complex açıyorum. Aslında eklemlerinizde ağrı olmayı beklemeyin Joint Complex için. Eklemlerinizin dans etmesini istemez misiniz? Ben isterim doğrusu. Eklemlerinize detoks yaptırmak istemez misiniz? İlle kilo vermede mi detoks yapmamız gerekiyor? Hayır. Dönem dönem kullanırsak eklemlerimiz kendisine gelir. Aslında 35 yaşın üzerinde eklemlerimizde ve dizimizdeki sıvı kaybı vücut yavaş yavaş bazı proteinleri üretmemeye başlıyor. Üretmeyince işte bizim o proteinleri yerine koyabilmemiz için bizim bu ürünlerden, ek gıda takviyelerinden kullanmamız gerekiyor. Ve kullandığımızda da tabii ki eklemlerimize dans ettireceğiz. Diğer bir ürünümüz yine eklemlerimizde sıkıntı olduğunda vazgeçemediğimiz ürünlerden bir tanesi de kalsiyum, magnezyum. Özellikle kramplarda, hamilelerin de biliyorsunuz kullanabileceği bir ürün kalsiyum, magnezyum. Sadece kas kemik olarak bakmayın kalsiyum, magnezyuma. Hücre bölünmesinde, cilt ve saç kalitesini artırmada da yine kalsiyum, magnezyumu karşınızda göreceksiniz arkadaşlar. Artı yine adet sancılarında da rahatlıkla kalsiyum, magnezyumu kullanabiliriz. Yine kendimizde kemik erimesi olmasın diyorsak, bu tip rahatsızlıklardan sakınmak istiyorsak zaman zaman aralıklarla kalsiyum, magnezyumu kullanalım, kullandıralım. Yine omega benim bel ve boyun fıtığı, eklem ağrılarında benim vazgeçilmezim. Ama bir şeyin altını çizmek istiyorum size ben.
Burada kişinin ağrısı çoksa ben çok kalabalık olsun diye koymadım. Omega'nın yerine kriloil verebilirsiniz. Çünkü kriloil çok daha güçlü. Ağrı eşiğini ve eklemlerinin hareket oranını kriloil çok daha çabuk kendine getirecek. Bu konuda ailemin içinde almış olduğum sonuçlarım var. Kriloil ile alakalı görümcemin bağışıklık sistemini güçlendirmek adına verdiğim ama bir rahatsızlığı olduğu için dönmede, yatakta yatarken dönmede zorluk çektiğini ama kriloilden sonra 3-4 günlük kullanımdan sonra rahatlıkla eklemlerinin rahat hareket edebildiğini söyledim. İşte diyorum ya sizlere, sonuçlarla hareket ediyoruz. Yine ama kişinin ağrıları çok fazla değilse bu dörtlü kombini omega'yı verebiliriz. Omega herkesin kullanması gereken bir ürün. Bunu da biliyorsunuz. Burada kombinlerken ara ara da yine bunların açıklamalarını getirelim. Omega dışarıdan alınması gereken bir takviyedir ve balık yağı asitlerini içerir. Peki bizler neden AYM'nin omegasını kullanacağız? Öyle değil mi? Sizlere böyle sorular geliyor. Aslında bu sorularınızı da ben cevaplamış oluyorum. Neden ben eczaneden gider alırım diyor omegayı diyor. Ben alabilirim diyor. Her yerde omega var diyor. Aldığınız omegada balığın karaciğerinin kullanmaması gerekiyor. Çünkü karaciğeri balığın ağır metaller içeriyor. Ağır metaller içerdiği zaman da vücuda hemen faydasını göstermiyor. Bizdeki omega %100 somondan elde edilmiştir. Eklem ve kemik sağlığı için de kesinlikle önerebileceğimiz bir ürünümüz. Ama omega'yı tabii ki sadece burada önermeyeceğiz. Nerelerde de önereceğiz? Alzheimer olmamak için, dikkat dağınıklığını önlemek için. Sınava girecek olan anne babalar çocuğumuz varsa, sınava girecek olan çocuğunuz varsa rahatlıkla kullandırabilirsiniz. Ben omega ile ginsengi oğluma kombin kullandırdım. Dikkat dağınıklığını ve odaklanmayı tam sağlayabilsin diye. Faydasını göreceğime inanıyorum. O nedenle omega'yı ileride Alzheimer olmamak için, dikkat dağınıklığını önlemek için, eklemlerimizde sorun olmaması için, kalp ve damar sağlığımız için, tüm bunlar için benim işte 9 yıldır asla ve asla vazgeçmeden kullandığım tek ürün omega'dır. Diğer ürünleri ben aralıklarla kullanıyorum. Evet, eklem ağrıları olan birisi karşımıza geldiğinde benim bel fıtığım var, boyun fıtığım var, ağrılarımdan duramıyorum, eklemlerim sızlıyor.
Dizimde sıvı kaybı var, dizimin ağrısına dayanamıyorum diyenler lütfen bu kombini kullansınlar. Bu kombin çok geldi diyen olursa arkadaşlarım, kesinlikle buradaki Joint Complex'te de çok büyük sonuçlar alabilirsiniz. Bana bir ürün söyle Figen Köksal diyorsanız Joint Complex diyorum size. Eklem ve boyun fıtığı ile alakalı, eklemlerimizle alakalı sıkıntılarda tamam, dörtlü kombin her zaman iyidir. Ultra lüks bir otelde kalmak istemez misiniz? Her şey dahil olsun ama ultra lüks olsun diyoruz değil mi Fokus Akademilerde? Öyle istemiyor muyuz? İşte ultra lüks tavsiye. Ve dördü kombin olduğu zaman tadından yenmiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kesin sonuç diyebilirim. Yine kullanım şekillerini de söyleyeyim size. Joint kompleksi yine aç karnına kullanalım. Aslında aç karnına da kullandığınız zaman bu dörtlüyü bir kullanın aç karnına, hiçbir şekilde yemek yemezsiniz. Bir anlamda kilo kontrol programlarına girmiş olursunuz. Onu da söyleyeyim size. Çünkü hücrelerinizi çok güzel bir şekilde beslemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Hücreleriniz beslendiği için de yemeklere böyle saldırmıyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine kalsiyum, magnezyumu sabah akşam aç karnına kullanabilirsiniz. Akşam yatarken kullanmanızı tavsiye ediyorum. Omega'yı sabah akşam ama gençlerde 30 yaşın altındakilerde omega'yı günde bir adet kullanması yeterli olacaktır. Ama 30 ya da 35 yaşın üzerindekiler, Ayşe Hanım'la ben günde bir kere kullanıyoruz. Çünkü biz 30 yaşındayız. <laughs> Evet, buradaki birçok kişi bence 30 yaşında. Ama o yaşın üzerindekiler günde bir defa değil de sabah akşam aç karnına günde iki defa kullanmanızı tavsiye ediyorum.